Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ben Psikolog Serhat Öncüler. Hocamız Muharrem Temizsoy ile Bir Psikolog Bir İmam biliyorsunuz. Bugün hem sinema sektörünün hem de sosyal medyanın insanlar üzerindeki etkisini konuşacağız hocam. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi hocam çok önemli bir konu. Zaten sosyal medya biliyorsunuz, ben sosyal medyada videolarımda TikTok kapatılsın diyorum. Hatta TikTok'un kapatılması için dava bile açmaya hazırlanıyoruz biz, yani kendimiz derneğimizi kurunca.
Aman şimdi önden söyleme TikTok'ta.
O zaman tamam. <laughs> Önden söyleyelim duysunlar hocam.
<laughs> Peki.
TikTok bir şakası olmadığı için.
Olur.
Çünkü hocam niye diyeceksin? Bir toplumun bozulması hocam çok uzun sürmesi gerekiyor. Çok uzun çalışma gerekiyor. 50 yıl bir toplumun bozulması için çok kısa bir süre yani. Çok uzun çalışma gerekiyor.
Tabii.
Ben daha önceki videolarımda da anlatmıştım ben bu video için özel olsun. Siz mesela bize göre şu anda bu videoyu çekiyoruz ama yarın aslında yılbaşı hocam. Yılbaşı olduğu için mesela insanlar bu yılbaşını sel gibi kutluyorlar ya hocam. Onun temelleri 1940'lı 50'li yıllarda TRT'de atılıyor hocam.
Hı hı. Hmm.
TRT'nin o eski belgesel tadında eski çekmiş olduğu şeyler var. Böyle TRT belgeselde yayınlanıyor. Çok eski, eski yayınları gösteriyor hocam.
Eski yayınları gösteriyor. Tamam. Doğru.
Orada bir bakıyorsun o zamanlar insanların böyle hiç o şartları yok. Öyle eğlenme şartları, o sanatçıyı, o artisti, o ünlü adamı görme şansı yok ya. Zaten tek kanal. Ve orada hocam onları öyle yağlıyorlar, ballıyorlar, yoğurtluyorlar. Yılbaşına özel, yılbaşı çekilişi, yılbaşına özel falanca şarkıcı, sanatçı falan getiriyorlar. İnsanlar da diyor ki ya zaten ben buna yılbaşı için değil ama işte bugün getiriyorlar, bugün izleyeyim.
Hmm.
Bugün göreyim, bu ne yapıldı falan, merak bilmem ne. Şimdiki çocukların babasını zehirliyor adam. Şimdiki çocukları değil. Onun babası o. Bizim orada zehre ağı derler. Ağıyı o zaman yemiş.
Hmm.
Zehri ta o zaman atılmış.
Evet.
Sen yani bugün bazı hocalarımız mesela diyorlar ki işte ya o kadar anlattık niye insanlar yine gidiyor. Abi adamlar 50 yıldır çalışıyorlar bu işe. Sosyal medyada.
Hı hı.
İşte sosyal medya daha yeni çıktı. Diyelim ki sosyal medyanın şuradaki 15 yıllık bir gelişimi var. Son zamanlarda çok hızlandı ama giderek de hızlanacak da gözüküyor.
Evet. Giderek hızlanıyor tabii. Tabii.
Biz de bu mecralarda işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ama bu insanlar böyle çalışmışlar. Türk sinemasında bakıyorsun işte Şaban ismiyle dalga geçilmiş, Gafur ismiyle dalga geçilmiş, sünnet olmayla dalga geçilmiş, namazla dalga geçilmiş, hocalar yobaz, kapananlar gerici.
Ya.
İşte bütün bunlarla dolandırıcı, hacılar dolandırıcı, hacılar ev sahibi olan hacılar kiracısına zulmedip evden atan zalim.
Hocalar dolandırıcı, dindar görünen insanlar dolandırıcı, sahtekar. Hmm. Zalim. Evet, evet.
Şimdi çocuk da bakıyor ki ben böyle bir adam olmak istemem, istemiyorum.
diyor. Kötü bir imajı var yani şeyin Yeşilçam'da.
Yani aslında kötü bir model gösteriliyor ve onun üzerinden de bir algı bütünlemesi, yani din ve bu model birleştiriliyor.
Birleştiriliyor.
Böylelikle dindarlar mesela.
Dindarlar budur.
Evet, namaz kılanlar işte böyledir.
Dolandırıcıdır.
Heh, mesela.
İşte sakal bırakan hacılar aslında arka planda parayı çok severler ve para için yapmayacakları şey yoktur. Namusuna bile tasallut edebilir.
Hocam şimdi hani 50 yıllık bir proje dediniz ya, Allah Teala aklıma şunu getirdi. Geçenlerde izledim. İngiliz kadınlara 1960'larda bir kıyafet gösteriliyor. O zamanın dekolte bir kıyafeti diyelim şimdi. 1960'lardaki İngiliz kadınları diyor ki ya bunu ahlakı olan, edebi olan bir kadın giymez. Dekoltesini de şimdi tariflemeyeceğim yani şimdiki kıyafetlerle hiç alakası yok.
Tamam.
Kadınlar onlar bile diyorlar ki ya bu ayıp, böyle bir şey giyilmez, mümkün değil.
Hı.
Böyle giyip hayatta sokakta gezemem diyor mesela. 1960'lar bunlar.
Bunlar Müslüman değil.
Değil. Aynen öyle. Değiller ve belli bir hani kendi kültürleri var biliyoruz işte az çok. Ama 60'lardaki İngiliz kadınları bile dekolte kıyafetlere böyle mesafeliyken şimdiki İngiliz kızlarına bakın mesela.
Hı.
Veya batıdaki insan, yani sadece İngiltere olduğu için söylemiyorum. O zaman öyle bir çekilmiş. Şimdi bu bize çok önemli bir ders veriyor hocam. Yani dediğiniz bu anlattığınız konuda bu aklıma geldi.
Hı hı. Şimdi hocam burada insan da gözle görülmeyen ama bizim bildiğimiz, İslam'ın bildiği, İslam alimlerinin bildiği mesela ar perdesi diye bir şey var hocam. Biz bunu hep söyleriz. Ne bu ya? Ne ki bu?
Ar damarı çatlamış derler.
Göz ar damarı çatlamış derler. Arsız deriz mesela, tamam mı?
Arsız derler.
Ya bunu görüyor muyuz biz? Görmüyoruz. Ama şu örneğime dikkat et hocam. Ben 38 yaşındayım. Bizim evimizde mesela televizyon çok geç girdi ama o zamanlar bile işte babam haberleri izlemek istiyordu bilmem ne. O zamanlar reklamlarda işte eteği işte dizinde olan, etek dizde hocam bak yukarıda demiyorum.
Hmm.
Dizine kadar eteği olan birisi televizyona çıktığı zaman reklamlarda falan aniden çıktı mı herkes bir yere kaçardı.
Hmm.
Utançtan bunlar nereden çıktı ya bu şimdi falan olurdu.
Ya.
Şimdi mesela ondan etkilenmiyoruz. Öyle bir şey çıktığında mesela hiç kılımız kıpırdamıyor. Demek ki bizim ar perdemizi, edep ve hayamızı paramparça etmişler. Bunu bir günde yapmamışlar. Bunu bir günde yapsalardı zaten bu şeytanın taktiği. Bir günde yapsaydı ben uyanacaktım buna.
Hı hı.
Uyanmadım. Niye uyanmadım? Çünkü şeytan hocam, şeytana bir çıkış noktası lazım. O çıkış noktası burası olsun, tamam mı hocam? Şeytan bu hedefe tak diye buraya gelmiyor. Böyle geldiği zaman sen diyorsun ki bir dakika benim bazı şeylerim var, ben bunu yapamam. Ama sana önce mesela önce buraya geliyor.
Hı hı.
Sonra buraya geliyor. Sonra buraya geliyor.
Tabii şimdi 5 vakit namaz kılan adama sünnetleriyle birlikte namazı toptan bırak demek gibi.
Nereye geliyor? He. Toptan bırakmaz.
Adam bir anda bırakmaz tabii.
Bırakamaz.
Tabii. Ama sünnetleri kılma.
Tamam mı? Sünnetlerden kapıya dayan farz tesbihatı yapma.
Ha, şunu şöyle tesbihatı yapma.
Duayı yapma.
Hı.
Şunu yapma.
Namazı son vaktine doğru kılarsın.
Namaz kılarsın.
Cemaate gitme.
Acele etme.
Heh.
Kendi başına kıl. Hep böyle ufak ufak hocam yemleme yapıyor. Dolayısıyla bizim bozulmamıza en büyük sebeplerden birisi televizyondur. Sonra sosyal medyadır. Çünkü bizim annelerimiz, babalarımız
Tabii. Zaten sosyal medyanın atası televizyon yani.
atası, aynen öyle. Bir de çok enteresan.
O kapıyı açıyor.
Sosyal medyada ben şimdi mesela şöyle bir artısı da var sosyal medyanın, televizyon gibi değil. Ben vaaz da dinleyebiliyorum. Biz de yayın yapıyoruz şu anda burada.
Tabii.
Seçme şansın var. Sen tek televizyon, tek kanal olduğu bir zaman diliminde hiçbir şeyi seçme şansın yok. Yurttan Sesler Korosu açıyorsa, çalıyorsa Yurttan Sesler Korosu. Klasik müzik çalıyorsa klasik müzik dinleme durumundasın. Ya da dinlemeyeceksin.
Ama ne kadar hocam seçme şansın da olsa yine zararlı.
İki seçenekten biri. Ha, evet.
Çünkü insan nefis taşıyor, toplum bireylerden oluşuyor. Her birey birbirinin aynı değil. Bilinçli insanlar diyelim ki toplumun %5'i. Hani Türkiye'yi kastetmiyorum.
Hı.
Bir rakam öyle veriyorum. Afaki bir rakam. Toplumun %5'i bilinçli, %95'i bilinçsiz. Sen şimdi sosyal medyanın içerisinde altın olsa %5'i o altının talibi, %95'i çöplüğün talibi.
Çöplüğün talibi.
Şimdi öyle olunca %95'in bozulması %5'e de sirayet eder. %95'in bozulması %5'i de bozar, boğar ve boğacaktır da.
Ve öyle de.
O yüzden şimdi sosyal medya ne oldu? Yani biz de sosyal medyadan evet insanlara ulaşıyoruz ama keşke gerek olmasa da ben de bunlarla uğraşmasam mesela.
Evet.
Yani benim anlatmama, benim insanları uyarmama da keşke gerek olmasa. Biz de burada olmasak, başka şeyler yapıyor olsak.
Hı. Peki hocam mesela bunun psikolojik olarak bu anlattığım 40'lı 50'li yıllardan bugüne getirecek olsak insanlar da psikolojik olarak mesela onlara bir özenti olmuş mudur? Ben de böyle olayım, bu artist gibi olayım, bu sanatçı gibi olayım.
Hocam şimdi zaten anlattığınız ilk önce o model olma meselesi.
Hı.
Şimdi bir insan bebeği, çocuk büyürken çocuk gelişiminde, psikolojisinde baktığımızda model olmak dediğimiz çok önemli bir kavram var. Herkes az çok bilir. İnsan çocuğu, yavrusu annesini babasını model alacak.
Doğru.
Değil mi? Şimdi sosyal medya ile birlikte eskiden mesela ne vardı? Geniş aile vardı. Geniş aile kavramı vardı.
Doğru.
İşte dedeler var, amcalar var, orada hani bir köy var, komşuluk var. İnsanlar birbirini hem birbirine destek oluyor hem de birbirlerini doğru yol üzere tutmak için uyarıyor. Hani böyle bir birlik var. Ama şimdi o yok. Artık herkes, her aile çekirdek aile. Şimdi çekirdek aile olunca herkes kendini kurtarmak zorunda.
Evet.
Yani birbirine de böyle bir destekleşme de çok azaldı artık.
Hı.
Şimdi burada anneye babaya bakıyor. Yani çocuğun şansı 2. Mesela ailede 10 kişi olsa 10 kişinin içerisinden model alacağı birini bulmak daha kolay. Ama 2 var. Baba da çalışıyorsa, baba da eve çok gelmiyorsa, yani çalışacak tabii ki de evle çok ilgili biri değil ise o zaman onun dışında da bir anne kalıyor öyle olunca.
Hı.
Model alacağı bir tek anne var. Anne de ne kadar işte şey, yani şans 1'e düştü.
Hı.
Şimdi model alma burada çok önemli hocam. Ona bakıyor çocuk, oradan hayatı yorduyor. Yani ha demek ki ben böyle yapmam lazım. Hayat böyle bir şey demek ki. Şimdi sosyal medya burada dediğin gibi ilk önce zaten anneyi babayı zehirleyerek başlıyor. Ya anneyi zehirliyor ya babayı aileden uzaklaştırıyor.
Evet.
İşte telefon, videolar, izlemeler, sosyal medyada bir şeyler yapmalar. Son zamanlarda karşıma şöyle şeyler çıkmaya başladı. Çocuklarını korkutan anne babalar.
Nasıl korkutuyorlar hocam?
Mesela telefonların çekim modları var ya hocam.
Evet.
Bazı telefonların çekim modları var. Orada mesela Instagram'da falan da filtreler var, böyle seni yanarak gösteriyor.
Hı hı.
Bir şeyler yapıyor, böyle değişik şeyler.
Ha, evet gördüm.
Gözlerin böyle yerini değiştirmiş. Çocuğa onu gösteriyorlar. Küçük çocuk. Çocuğun ödü patlıyor. Ne olduğunu. Şimdi beden bütünlüğü çok önemli bir kavramdır. Beden bütünlüğü çok önemlidir. Beden, yani mesela bir anda kolunu kopmuş gördüğünde insan bir şaşırır. Ne oluyor?
Tabii şoka girer. Doğru.
Tabii yani kendine görmese bile hani bir efekt bile olsa ilk baktığında korkmaz mısın?
Hı. Tabii.
Veya şuradan bir şey girmiş mesela, hani ne oluyor dersin, nedir bu?
Evet.
O sınırları ihlal eden bir hal çocukta, tabii onu değerlendirecek, işleyecek bir bilişsel kapasitesi de yok. Duygusal bunu altından kalkacak bir kapasitesi de yok. Gözü yukarıda, öbür gözü aşağıda. Çocuk mesela bağıra bağıra korkarak ağlıyor. Anne baba ne yapıyor?
Gülüyorlar.
Ha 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 gülüyorlar.
Evet. Bilinçsiz bir çocuk yetiştiriyorlar.
Şimdi bu hadi böyle, bu şekilde sosyal medyanın insanlar üzerinde, özellikle gelişim üzerindeki etkileri zaten hani çok kötü. Bunu biliyoruz. Çünkü boş şeylerle uğraştırıyor. Tamamen gelişimin dışındaki meseleler bunlar. Tamamen tembelliğe, tamamen işte beyni haz odaklı bir sürece aslında odaklı bir şekilde yetiştiriyor. Ama diğer bir taraftan hocam mesela sosyal medyanın insanları depresyona sokan bir etkisi de var.
Depresyona sokuyor.
Tabii yani o zaten araştırmalarda görünüyor. Şöyle bir şey, yani kişi sosyal medyada mesela bir şey paylaştığı zaman orada ne kadar tutulduğu, ne kadar bakıldığı, ne yapıldığı üzerinden kendi değerini, kendi benlik saygısını belirliyor.
Çok beğendiyse çok önemli bir adam mı?
Mesela çok tutulduysa evet <clears throat> benim işte 5000 takipçim var. O ben değerli biriyim. Oysa ki belki de değersiz biriyim açıkçası.
Hmm.
Yani bununla da yüzleşmem lazım. Değerli olmak için uğraşmam lazım o zaman. Şimdi TikTok'taki fenomenlerde bunu görmüyor muyuz veya başka platformlarda? Adam saçma sapan bir şey yapıyor. Milyon tane izleniyor. Kendini değerli zannediyor. Oysa ki bu kişinin bunu yaparak değerli olmadığının anlatılması lazım. Ona da yazık oluyor. Sonra arkasından gelen bütün o işte onu model alarak gelenlere de yazık oluyor.
Evet. Ben zaten ona çok üzülüyorum. Çünkü senin çocuğun da onu izliyor ya hocam mesela.
Evet.
Yani çok ben bir kaba bir amiyane bir tabirle bir takım aptalları izliyor. Ben o zaman şöyle düşünüyorum. Ya senin çocuğun bir sermaye gibi, bir kar gibi bir şey. Sen normal paranı kimsenin eline vermezsin. Altınını, bilgisayarını kimsenin eline vermezsin ama çocuğunu böyle değersiz, kıymetsiz, aptalca şeyler yapan insanın onu o yetiştirsin istiyorsun yani.
Tabii.
O yetiştiriyor zaten.
Evet.
Ondan sonra da TikTok'ta işte ben dedim ya TikTok kapatılması lazım diye. TikTok'ta babasına tokat atan veya banyodan çıktığında annesini bornozla gizliden çekip de bakın annemi nasıl ifşaladım diyen adamlarla doldu.
Evet.
Karısıyla beraber video çeken insanlarla doldu.
Şimdi mesela bunları izliyor olmak da aslında biraz önce bahsettiğiniz diğer bir etki, alışma etkisi. O ar damarı işte yırtılıyor. Nasıl? Çünkü bunları izleye izleye ha bu demek ki normal bir şeymiş. Şimdi İslamiyet'te hani günahın ifşa edilmesi yasaktır ya.
Yasaktır.
Niye? Çünkü insanlar bakacak, ha ya demek ki böyle bir şey de yapılabiliyormuş diyecek bir tarafıyla da çok hikmetleri vardır. Ama diğer bir taraftan da diyecek ha demek ki birinin malı çalınabiliyormuş. Yani böyle bir şey varmış. Yani ben de zorda kalırsam belki.
Belki adam bunu düşünmez ama şeytan onun kalbine o zehri atıyor bir kere.
Ya da ihtiyacı olduğu anda getirebilir <clears throat> aklına.
Heh, aklına getir, bak geçen gün şöyle falanca yapmıştı. Sen de yap o zaman. Şimdi buradan ar damarını yavaş yavaş o alışma etkisiyle işte yırtılması bir taraftan, diğer bir taraftan da hocam nefisler aslında kabarıyor. Şimdi sadece bu tarz videolar değil, mesela işte kaza haberleri, cinayet haberleri de işte o dehşet görüntüleri de aslında insanların bunlara alışmasına, tabii hem de nefsimiz aslında içimizde bir canavar da var baktığımızda.
Sebep oluyor.
Yani ne kadar nefsini kabartırsan böyle şeylere meyillilik o kadar artıyor.
Doğru. Arkadaş seçiminden tutun da insanı etkileyecek sebeplerden bir tanesi. Baktığın, gördüğün, duyduğun, dışarıda konuşulan şeylere bile kulak kabartırsan pek çok yanlış bir şeyi duyuyorsun.
Evet.
Ben de mi böyle yaparım? Hatta daha ileri gidelim. Çok zengin insanlarla sürekli oturup kalkan fakir bir kimsenin kalbine para hırsı girer diyor.
Hmm. Evet, doğru.
Yani hiç ne oldu, bir şey yapmadı adam, sana para mı anlatıyor? Yok.
Dünya ehliyle oturup kalkanın dünyaya rağbeti artar.
Kalkarsan dünyaya rağbeti artıyor. Ahiret ehliyle, Allah dostlarıyla oturup kalkarsan da ona göre bir ahiret aklı kafası sana geliyor. Yani şunu anlatmak istiyorsun. Ne tarafta durduğun senin hiç önemli değil. Sen sağda dur, solda dur, ortada dur, önemli değil. Adamlar dizayn ediyorlar seni. Oturduğun yerde sen solda ol mesela diyelim ki. Bunu bir siyasi olarak söylemiyorum yani.
Hmm.
Tamam mı? Sol taraf olarak düşün.
Konum diyelim.
Bir konumda solda ol.
Hmm.
Adam geliyor mezuroyla senin ölçünü orada alıyor. Sen bu tarafta ol. Bu taraftan ölçünü al. Fark etmez ki. Sana bugün şalvar da giydirip seni batıl şeyler söyletebilir. İşte bir tane ilahiyatçı diyor ki Noel'i kutlamak Müslümanlara farzdır diyor.
Allah Allah. Bunu ilk kez duydum şimdi.
Ya şimdi bugün meşhur oldu, tamam mı?
Buna da çekseymişiz.
Keşke çekelim yani. Şimdi durum şu.
<laughs> Farzdır diyor.
<laughs> Evet öyle diyor.
<laughs> Hay Allah yarabbim.
Senin ne söylediğin, neye inandığın, neye inandırıldığın önemli.
Ama bak işte böyle böyle meşhur oluyor.
Tabii.
Bir de o var yani çok uçuk bir şey söyleyecek ki meşhur olacak ama tabii artık ne kadar odun alır onu bilemem.
Meşhur oldu mesela bugün. Çok odun.
Altına da odunu basarlar.
Cehennemde mi?
Hmm.
Ya evet, Allah korusun.
Allah cümlemizi muhafaza buyursun.
Yani şu kardeşler, bir şey izliyorken, bir şey dinliyorken ön yargılarınız açık olsun. Mesela hep derler ki ön yargılı davranma, ön yargılı olma. Ya ön yargı bence iyi bir süzek. Yani eğer o ön yargın, senin o ön yargının süzekleri böyle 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 oluyor ya hocam, şöyle.
Hmm.
Hani böyle tel gibi ince, hiçbir şey giremiyor. Sadece su geçebiliyor, hava geçebiliyor ya.
Süzgeç ha.
Süzgeç gibi bir şey düşün. Senin o süzgecin İslam'la böyle örülmüşse Allah'ın izniyle kötü bir şey değil.
Hmm.
Oradan süzer pislikleri. Aşağıya temiz akar.
Şimdi bunun için de çok güzel, yani çok yeterli bir ilim lazım.
İlim lazım veya sende ilim yoksa o zaman ilmine güvendiğin temiz ehli sünnet güzel hocaları takip edeceksin.
Tabii.
Onlar bu konuda ne diyorsa ha bu böyleymiş diyeceksin. Ama bugün her şeyden anlayan insan 3 aşağı 5 yukarı hakla batılı Karanlıkla ne bileyim ışığı, geceyle gündüzü ayırabilecek birazcık ilme sahip olması da gerekiyor yani.
Evet. Ağzınıza sağlık hocam. Allah razı olsun.
Allah razı olsun hocam, geldin. Ayağına sağlık. Kardeşler film izlerken izlemeyin demiyorum. İzliyorsunuz çünkü. İşte sosyal medyada takılmayın. Takılıyorsunuz. Milyarlarca saat takılıyorsunuz çünkü. Yani mümkün değil. Bunu yapmayın demiyorum. Ama yaparken dikkatli olursanız az zehirlenirsiniz. Zehirlenmezsiniz de demiyorum. Az zehirlenirsiniz. Allah'a emanet olun.